Kahvenizi getirdim babacığım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Şeyden aradılar baba. Şu yatırım şirketinden. Hani söylemiştim ya. Pazartesi çek vereceklermiş. Sonunda beladan kurtuluyoruz yani.
Gözün aydın.
Sağ olun babacığım.
Pazartesi günü git çekini al, sonra da bana getir.
Neyi? Çeki mi?
Ne oldu, neden şaşırdın? Bu parayı çocuklarımın istikbali için biriktirdim demedin mi? Madem çocukların için yaptın, o zaman biz de onlar için bir hesap açtıralım. Parayı da oraya yatıralım.
Ama baba...
En münasibi bu. Hem kullanacakları yaşa gelene kadar paraları para kazanır. Ben bugün Taşhan'a gidiyorum. Sen de fabrikaya gidersin.
Peki baba.
Hayırlı işler Burhan.
Sağ olasın Nadide Hanım.
Ben belki gecikirim. Yemeğe beklemeyin.
Niye gecikiyormuşsunuz Ali Kemal Bey?
İşim var biraz.
Ay, duyan da bir şey sanacak. Bütün gün yan gelip yatmaktan başka ne işin var ki? Bak yine o kadına gideceksen çok fena olur söyleyeyim.
Füsun, kes.
Rahat durmuyorsundur sen. Biliyorum ben seni.
Bana bak!
Ay Füsun yapmayın, üzmeyin beni artık ne olur.
Bırak anne. Kendini üzdüğüne değmez.
Ağzını topla Ali Kemal.
Aa.
Ben o kenar mahalle güzeline benzemem, haberin olsun çok fena olur sonra.
Ay yeter yeter. Ay ne biçim konuşuyorsun sen kocanla Füsun? Tekrar evini barkını bırakıp gitsin mi istiyorsun sen? Nedir senin derdin Füsun, nedir? Ay yettin artık. Biraz aklını başına topla kızım.
Senin bana akıl verecek halin mi var anne?
Hı?
Sen kendi derdine yan bence. Taşhan'da babamı kiminle sarmaş dolaş gördüm bil. Anuşka'yla. Sor bakalım babama o Moskova güzelini Rusya'ya niye göndermemiş? Hı? Bana akıl verene bak. Ne biçim konuşuyormuşum kocamla.
Neymiş mesele memur bey? Neyi kontrol edeceksiniz?
İhbar aldık beyefendi. Şirketteki bilgisayarlarda lisanssız program kullanıyormuşsunuz.
Nereden çıkmış bu ihbar?
Kaynak bildiremiyoruz. Buradaki ve fabrikadaki bütün bilgisayarları kontrol edeceğiz.
Tabii tabii. İstediğiniz gibi bakın. Gani yardım et de beyler istedikleri gibi yapsınlar işlerini. Ha, faturaları göstermeyi de unutma.
Peki Burhan amca. Buyurun.
Vay be Gani.